Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir veri var. A B D TÜFE verileri, yani A B D tarafında tüketici enflasyonu açıklanacak. Yaklaşık beş dakika kaldı. Tüm piyasalar, küresel piyasalar, kripto para piyasası bu veri akışına şu anda kilitlenmiş durumda. Biz de buradaki güncel görünümü Saadettin Kerim ile, Bitlo araştırma uzmanı Saadettin Kerim ile birlikte değerlendireceğiz. Hemen daha fazla bekletmeyelim. Saadettin'i davet ederim. Zaten az bir süre kaldı. Evet, merhabalar Saadettin, hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar Utku, hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Vallahi yaklaşık dört dakika kaldı. Tüm piyasalar kilitlendi. Ee, TÜFE verisi açıklanacak A B D tarafında. Senin beklentilerin nelerdir? Senin görüşlerini ararım bir de.
Evet, dediğin gibi kısa bir süre kaldı ve piyasalar da buna e, aşırı derecede önem atfediyor. Çünkü e, iki Kasım'daki Fed öncesi e, en önemli e, veri diyebiliriz.
Evet.
Çünkü Fed'in e, faiz politikasını şekillendirecektir. E, öncelikle dünkü üfeden bahsedeyim. Dünkü üfe birazcık e, kötümser gelmişti. E, ben de yine bugünkü TÜFE'nin piyasa beklentisinde de olduğu gibi birazcık daha negatif gelmesini bekliyorum. sekiz nokta bir bekleniyor. Belki sekiz nokta iki gelmesiyle piyasalarda bir e, satış e, baskısı doğurabilir. Yani ben birazcık daha sekiz nokta iki bekliyorum açıkçası.
Evet, dediğin gibi üfe tarafında zaten yukarı yönlü bir revize gördük. TÜFE tarafında da böyle bir revize gelse. Dün çünkü biz sert bir satış görmedik. Biraz daha piyasalar bugüne odaklandı. Bugün şu anda baktığım zaman veri açıklaması öncesi kripto paralarda sert satışlar gördük. Ee, sen de bakmışsındır. Biraz da A B D vadelileri pozitif gibi ama genel olarak kripto para piyasasında satışlar var ki yukarı yönlü senin dediğin gibi sekiz nokta iki civarında bir enflasyon verisi bence de e, satıcıların daha hakim olmasını ve satış baskısını arttırabilir e, önümüzdeki dönemde diye düşünüyorum. Çünkü en son e, veri açıklamasını hatırlarsın, sert düşüş yaşamıştık yine Bitcoin'de günlük bazda e, yüzde ona varan düşüş yaşanmıştı. E, bakalım kısa bir süre kaldı zaten. E, veriler neyi gösterecek?
Evet, orada dediğin gibi, e, şunu da belirtelim yine. Yani şimdi sekiz nokta iki diyoruz ancak burada temel olarak bir artış varsa sekiz nokta iki ciddi negatif fiyatlanmaya sebep olabilir. Ancak geçici nedenlerdense, yani, e, örneğin, e, enerjiden kaynaklı bir artışsa bu, zaten enerji fiyatları petrol özelinde baktığımızda zaten, e, bu hafta özelinde ciddi düşüşler gerçekleştirdi. E, orada önümüzdeki süreçte bir negatiflik bekleniyor enerji tarafında.
OPEC.
Hani sürmesi, devam etmesi bekleniyor. Ancak yani o tarz bir artışı yine bir, e, yatırımcılar tarafından soru işaretiyle, e, karşılanacaktır. Yine çekirdek tarafına da dikkat etmek gerekiyor. Orada da, e, yıllık enflasyona baktığımızda sekiz nokta üçten sekiz nokta bire düşüşü bekleniyor. Ancak çekirdek tarafında tam tersi bir senaryo hakim. altı nokta üçten altı nokta beşe yükselmesi bekleniyor diyelim. Ee, o şekilde şu an saniye kaldı bakalım.
Bakıyorum. Bir dakikamız kaldı sanırsam. Evet, çok az bir süre kaldı. Evet, şu anda vadelilerde pozitif görünüm devam ediyor.
Evet.
Bitcoin'de de yine bir miktar e, satışlar var. on sekiz bin yedi yüz yirmi beş seviyesinde şu anda.
Evet.
Ethereum'a da bakıyorum. E, bin iki yüz kırk dört bin iki yüz kırk beş bandında, e, hareketlilik içerisinde.
Orada şunu da ekleyelim mi? Yani Bitcoin diğerlerine göre bir tık daha şey, e, az düştüğünü söyleyebiliriz. Yani dominansa da baktığımız zaman altcoin'lerde bu satış baskısının daha sert yaşandığını görüyoruz.
Şu anda hafif bir yükseliş, hatta evet Ethereum bin iki yüz altmışa doğru çıktı. Bitcoin bin sekiz yüzlerde. Volatilite çok yüksek bu arada. E, onu da hatırlatalım.
Hı hı.
E, tekrardan bir saniye benim hemen lazım.
Şimdi mesela yenileyim.
Şuradan deneyelim. Evet, sekiz nokta iki yıllık bazda, e, açıklandı. Bakalım bazda.
Evet.
Yıllık enflasyon sekiz virgül iki dediğim gibi.
Peki ben direkt şeyden teyit etmeye çalışayım.
Geldi. altı virgül dört üfe'ye paralel olarak tabii ki oradan da bakalım. Çekirdek tarafta da bir artış söz konusu.
Hı hı. Şu an
Şu anda baktığımız zaman tekrardan yenileyelim sayfamızı.
ben de detaylarına ulaşmaya çalışıyorum ama çok yoğun olduğu için sayfa yüklenmiyor şu an.
İki. Bende de gitti. sekiz virgül iki yıllık geldi. Bitcoin şu anda on sekiz bin iki yüz dolar seviyesine kadar çekildi. Ethereum hatta bin iki yüz doları da kırdı.
bin altını gördük.
Aşağı doğru.
Az önce bin iki yüz doların altını gördük. Burada detaylara bakacağız.
Yani tam,
Evet.
tam yayında, yayına başlangıçta bahsettiğimiz gibi sen sekiz virgül iki dedin tahmin olarak, oradaki sert satış baskısından da bahsetmiştin. Aşağı yönlü beklentiye paralel burada da sert satışlar şu anda hakim. Ee, enflasyon verisinin yukarı yönlü revize edilmesiyle. Ee, bu da dün aslında sinyaller geldi. Yani üfe tarafında, e, gördük yukarı yönlü hareketlilik. E, bu da TÜFE'de bizi şaşırtmadı. E, bu da yukarı yönlü bir revize gerçekleşmiş oldu. E, genel anlamda piyasalar negatif diyebiliriz. Şu vadelere geçiş yapalım hemen.
Evet. Bir görüntü söz konusu olabilir. Hatta şimdi detaylarına da erişebildim. E, C P I raporunun, yani TÜFE raporunun.
Tabii ki onları da alalım senden hemen. A B D vadeleri de sert satılıyor bu arada. Vadelilerde de sert düşüş var. Yani ciddi bir düşüş söz konusu genel anlamda piyasalarda.
Dolar endeksi sert yükselişinde yüz on üç altmış seviyelerinde şu anda endeks.
Evet. Evet, orada, e, sağlık tarafından ve, e, ulaşım tarafı birazcık, e, geçen aya göre bir tık daha fazla geldi. Ben ekranımı yansıtayım size şöyle.
Tabii ki hemen alalım.
O detaya da bakalım. Onun üzerine de konuşalım. Burası A B D'deki, e, TÜFE sepetin içerisindeki ağırlıkları gösteriyor. Şu en sağdaki S E P iki bin yirmi iki, yani Eylül iki bin yirmi ikiye baktığımızda geçen ayla kıyasladığımızda birçoğunda yükseliş, e, olduğunu görüyoruz. Yani, e, daha doğrusu yükselişin negatiflerde bir yükseliş, e, pozitiflerde de ya yataylık ya da düşüş, e, görüyoruz. Ancak burada baktığımızda şu son iki kaleme baktığımızda sağlık harcamaları ve, e, ulaşım harcamalarında birazcık, e, yukarıya doğru hareketlenmeler söz konusu. Yani geçen ay sıfır nokta sekiz civarındayken sağlık bu ay, e, daha doğrusu Eylül ayı bir, e, olarak gerçekleşti. Ulaşım sıfır nokta beş iken bir nokta dokuz olarak gerçekleşti. Enflasyonu birazcık daha bunlar yukarıya doğru çekmiş gibi gözüküyor. Ancak burada yine dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi, e, Ağustos ayında, e, enerjinin negatif etkisi bir tık, e, azaldı. dört nokta yediye geldi. Zaten azalmasını bekliyorduk. E, beklenti dahilinde gerçekleşti. Ancak, e, buradaki özellikle bu ulaşım ve sağlık tarafındaki yükseliş, e, büyük ihtimal enflasyondaki tetikleyici sebep oldu şu an. E, yine baktığımızda da Bitcoin on üç bin, on, on sekiz bin pardon. on sekiz bin üç yüz elli dolar seviyesinde.
on üçleri şu an gittiğini zannettim. <chuckles>
Evet, hatta piyasada da öyle bir beklenti havası oluşuyor ya, hatta dip ne zaman, dip ne zaman, e, diye.
Evet.
E,
Çok fazla var o beklenti dediğin gibi.
hı hı. İşte o birazcık daha, e, şey aslında, yani piyasanın durumuna bağlı. Yani ben kendi beklentim açısından konuşacak olursam, yani, e, Fed'in bu kadar sıkılaşmaya gittiği bir durumda, hatta, e, şimdi size şunu da göstereyim hazır açıkken. E, şuradan son olarak şurada baktığımızda yani Fed'in özellikle son otuz beş yıldır en agresif faiz arttırımı döneminin olduğu yerde baktığımızda buna en yakını, e, seksen sekiz seksen dokuz senesinde gerçekleşiyor.
Hmm.
Ancak hızı bu kadar yine fazla değil. E, çok kısa zaman içerisinde çok ciddi faiz artışına gidiyor A B D. Ancak, e, hala da enflasyonu kontrol altına alabilmiş değil. Hala da sekiz nokta bir iken sekiz nokta iki geliyor. E, böyle bir durumda hani piyasada bir boğa beklemek kısa dönem içerisinde, yani bir iki aylık bir süre içerisinde boğa beklemek, ciddi yükseliş beklemek birazcık absürt kalacağını söyleyebilirim. Çünkü, e, para çekiliyor, bankalardan para çekiliyor, piyasalarda, e, risk iştahı azalıyor. Yani bugün bir fon yatırımcısının bile şu an kafası karışıkken, yani Londra'da baktığımız zaman işte banka trade eden ya da, e, kur trade edenlerin bile kafası karışıkken, e, volatilitesi oldukça yüksek olan kripto para, e, tarafına yatırım yapmak onlar için bir tık daha, e, geri planda kalıyor. Çünkü E, Londra'da adam banka alırken eli titriyor. E, bono alırken eli titriyor.
Yani dediğin gibi o tarafta bir insanların, yatırımcıların, büyük boyutlu yatırımcıların eli titrerken bu tarafa bir nakit girişi olması da şu anda e, pek mümkün gözükmüyor. Diğer koşullar sabitken tekrardan diyelim. Şu anki ekonomik e, görünümde, işte bu verilerin ışığında e, pek mümkün gözükmüyor dediğin gibi.
Hı hı. Buradan şunu da açalım hazır, e, ekran açıkken buradan da bakalım tekrar. E, bu Fed'in, e, Kasım ayındaki, e, faiz artış beklentisi. E, önceden yetmiş beş baz puan bekleniyordu. Sabah saatlerinde de hatta bakmıştık seninle. yüzde seksen üç seviyelerinde gitti.
Evet, evet.
Şu an yüzde seksen yediye kadar çıktı. Zaten artık yetmiş beş baz puan, e, kesin olduğunu şu an söyleyebiliriz. Yani kesin olacak. E, yetmiş beş baz puan. Aralıkta da şu an baktığımızda yetmiş beşin üzerinde bir elli baz puanlık faiz artışı bekleniyor. Yani yılı büyük ihtimal, e, eğer, e, Ekim ve Kasım enflasyonlarında bir geri çekilme görmezsek Fed elli baz puan da Aralık'ta arttıracaktır. Toplam yüz yirmi beş baz puanlık bir faiz artışıyla, e, sonlanacaktır muhtemelen Fed'in bu yılki hamleleri. Onun dışında Şubat, Mart'ta zaten bu olayların birazcık daha, e, son bulacağını düşünüyorduk. E, o konudaki fikrim hala aynı. Yani Fed'in Şubat, e, Mart tarihlerinde enflasyonu birazcık daha kontrol altına aldıktan sonra faiz artışında, e, frene basacağını düşünüyorum. E, genel olarak piyasa o şekilde benim tarafım.
Zaten dediğin gibi e, önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde böyle bir beklenti de azınlık bir kesimde var. Hatta e, buna da işte I M F tarafından gelen açıklamalar var biliyorsun, işte Birleşmiş Milletler tarafından gelen açıklamalar var. Büyük kuruluşlardan, e, organizasyonlardan gelen açıklamalar var. Çünkü bir e, artık resesyon sesleri sürekli yükseliyor. İşte ekonomilerde resesyon, işte gerilemeye gideceğiz vesaire. Bu da çok fazla istenmediği için burada illaki bir yerde geri adım atılacaktır diye düşünüyorum ben de senin gibi. Bu işte, e, işte yarın ilk çeyreklerinde olabilir. Tabii ki böyle bir durum, durumda da piyasalara pozitif yansımasını da görebiliriz ama şu anda bir miktar daha sen de erken olduğunu düşünüyorsun sanırsam piyasadaki yukarı yönlü hareketlilik için.
Yani az önceki sebeplerden dolayı senin de dediğin gibi piyasa hala daha önünü göremiyor. Yani elinde Fed, e, evet enflasyonu kontrol altına almaya çalışıyor ama alamıyor. Önünde Rusya-Ukrayna savaşı var. Şimdi baktığımız zaman, e, Ukrayna tarafı, e, problemli.
Evet.
Yani, e, oradaki Cumhur, e, baş, Başbakan, e, baktığımız zaman hani savaşın Sürecini bitirme gibi bir eğilimi de yok. Rusya'nın da öyle bir eğilimi yok. Yani haliyle oradaki soru işareti hala devam ediyor. Yani e, kripto paralarda zaten e, kötü bir sezon geçiriyoruz. Yani global olarak da enerji krizi olsun, e, jeopolitik riskler olsun, enflasyon olsun, A B D dışındakileri sayıyorum. E, oldukça yüksek e, riskler. Haliyle piyasa birazcık daha önünü gördükten sonra, özellikle Fed'in e, gazdan ayağını çektiğini hissettikten sonra ya da sinyalini aldıktan sonra piyasalarda ufak da olsa bir mini rally'nin başlayacağını düşünüyorum açıkçası.
Dediğin gibi orada bir beklenti var mini rally'ye doğru. Ee, şu an vadelilerde de yayın başında bahsetmiştik. Ee, yukarı yönlü bir miktar hareketlilik hakimliği kripto para piyasasında bunu görmedik. Kripto para piyasası birkaç saattir o da negatif hareketlilik devam ediyordu. Aşağı yönde döndü. Yani kripto para piyasası bir miktar daha önceden fiyatlamış oldu birkaç saat önceden. Biz de yakından takip ediyorduk. E, spot piyasalardaki hareketlilik A B D tarafında e, ben oradaki negatif görünümün devam etmesi ve negatif kapanışların daha fazla satış baskısı getirebileceğini düşünüyorum. Çünkü dolar endeksinde de ciddi yukarı yönlü hareketlilik var. Hatta endekste bu yüz on dört elli seviyeleri hatırlarsın. Onunla da her yayınımızdan bahsediyoruz. yüz on dört elli seviyene doğru bir hareketlilik daha ciddi baskılar getirebilir diye düşünüyorum özellikle kripto para piyasasında.
Evet, e, bir baskı getirebilir. Yine e, yeni gelenler için de söyleyelim. A B D enflasyonu açıklandı. yüzde sekiz nokta bir bekleniyordu.
Evet.
yüzde sekiz nokta iki gerçekleşti yıllık. Yani beklentilerin üzerinde bir e, enflasyon gerçekleşti. Yine çekirdek tarafında da A B D'de e, beklentilerin üzerinde yüzde altı nokta beş bekleniyordu. E, yüzde altı nokta altı olarak gerçekleşti. Yani her e, halükarda e, beklentinin üzerinde gerçekleşmiş bir A B D enflasyonu söz konusu. Kripto para piyasalarında saat iki, bir buçuk gibi yaşanan satışın e, hala devam ettiğini görüyoruz. E, birazcık daha önceden fiyatlam-, fiyatladığını söyledik. Sen de belirttin zaten. Sadece A B D tarafı şu an net bir şekilde açılmadı. Futures tarafında işlemler oluyor. E, ancak hani futures piyasasında şöyle e, belirtmeye gerek var tırnak içerisinde. Yani futures tarafında pozitif olması spot tarafta e, da yine pozitif devam edeceği anlamına gelmiyor. Çünkü A B D tarafında e, e, asıl hacmin döndüğü yer ilk etapta spot piyasalardır. Yani bunu e, daha önceki trade tecrübelerine de e, dayanarak söyleyeyim. E, orada baktığımızda yine e, futures tarafında ben çokça pozitif gün gördüm ama spotta olabildiğince böyle insanlar satmaya çalışıyordu. Yüzde bir, yüzde iki eksileri yaşamıştım. Yani orada da yine e, o e, şeyin dikkatini çekme, e, o noktanın e, dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
E, genel olarak o şekilde. Yine son bir kez fiyatlara bakalım, üzerinden geçelim. Yani Bitcoin tarafında günlük yüzde dört düşüş. E, özellikle altcoin'lerde daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ethereum tarafında bin iki yüz seviyesinin altını gördük anlık olarak. İşte yine Avalanche, e, Solana gibi, e, majör kripto para birimlerinde de yüzde beşin üzerinde kayıplar söz konusu. Ben bunun birazcık daha A B D borsalarının da, e, takip edeceğini düşünüyorum. Yani A B D borsalarında da ikinci bir satış dalgası gelirse kriptolar belki bir tık daha, e, derinleşebilir satış. İzlemek gerekiyor. E, yani zor bir süreç olacak Kasım'a kadar.
Aynen öyle. Dediğin gibi hele bu saatler arasında işlem yapmak biraz daha riskli olabiliyor. Hem veri açıklanması öncesinde biz bunu A B D işte tarım dışı istihdam verisinde de gördük orada veri açıklamadan önce. Ee, geçmişte e, TÜFE verisinde de bir önceki TÜFE verisinde de gördük. Çok sert hareketler görülebiliyor. Gerçi dediğim gibi kripto para piyasasında bu sefer yön biraz daha önceden belliydi. Aşağı yönlü hareketlilik e, birkaç saat önceden belirli oldu. Ama normalde işte bir yukarı yönlü hareketlilik olabiliyor. Oradaki volatilite artışından dolayı tam ters aşağı yönlü hareketlilik de olabiliyor. Ama piyasanın yönü daha negatif, onu söyleyebiliriz. E, dediğin gibi A B D piyasalarındaki oradaki e, negatif hareketlerin devamı da bu tarafı da derinden etkileyebilir bir miktar daha. E, dolar endeksi de ciddi güç kazanmaya devam ediyor şu anda.
Evet.
on yıl.
Burada yine yüz on dört seviyesine yaklaştık. Günlük yüzde sıfır nokta kırk sekizlik bir yükseliş söz konusu. Yani yine sabah saatlerinde biraz yüz on üçün altındaydık. Hatta yüz on iki ellilere kadar, altmışlara kadar bir, e, geri çekilme yaşamıştı. Ancak şu anda birazcık daha yükseliş eğiliminde burası. Yani yine senin dediğin, evet.
Bu e, sesin gelmedi, tam anlayamadım.
Ben de şeyi parantezini açacaktım. Hatta sen orada güzel bir vurgu yaptın. Özellikle, e, bu tarz, e, verilerin açıklandığı saatlerde işlem yapmak birazcık yanıltıcı olabiliyor. Hatırlarsan, e, daha önceki enflasyon verilerinde Bitcoin yirmi bir bin seviyelerinden yani birkaç saat içerisinde yüzde ona yakın bir geri çekilme yaşamıştı. Yani orada terste kalmak, e, oldukça kötü, e, sonuçlara sebep olabilir. Yani bütün varlık, e, kaybı söz konusu olabilir eğer kaldıraçlı işlem yapıyorsanız. Spotta da yine yüzde on, yüzde on ikilik bir kayıp söz konusu olabilir. O yüzden birazcık daha, e, önün berrak olduğu, e, saatlerde yatırım yapmak ya da bir ürün almak, Bitcoin almak, Ethereum almak, hisse almak ya da daha, e, sağlıklı olabilir diye ben de vurgulamış olayım.
Aynen öyle, dediğin gibi çok doğru. Yön belirli olmadan işlem yapmak, piyasanın genelini görmeden işlem yapmak yanıltıcı olabiliyor ve e, tekrardan dönüşü mümkün olmayan hatalara sebep olabiliyor. Bu arada Bitcoin'de bizim bir majör e, direnç hattımız vardı, hatırlarsın. Her yayında bahsettik. O seviyeyi bir miktar kırmıştı, oradan destek alıyordu. Yani o işte e, tepe seviyelerinden işte altmış dokuz binlerden alınan e, bir direnç seviyesiydi. Onu hafif kırdı hatırlıyorsan, dedik yukarı yönlü gidecek mi? Gitmedi. O seviye destek yaptı. Şu anda o seviyenin tekrardan e, altına dönüş yaptı. Yani o düşüş trendine tekrardan dönüş yapmış oldu Bitcoin. O seviyenin o düşüş trendi kırılmadan o altmış dokuz binden gelen e, hareketlilik teknik açıdan da şu anda pek mümkün gözükmüyor. Yani tekrardan orta uzun vadeli görünümde o düşüş trendine dönüş yapmış oldu. Onu da belirtelim.
Hı hı. Yani evet, orada zaten kritik bir düşüş, e, trendi vardı. Onu bir türlü yukarı kıramıyorduk. Zaten, e, yukarı kırması için de bir, e, katalizör olması gerekiyor. Yani bir, e, etki olması gerekiyor.
Yani
E, yani böyle, e, ateşi yakacak bir kıvılcıma ihtiyaç var. Ancak o kıvılcımı şu an ufukta göremiyoruz. E, yani ufuğa baktığımızda birazcık daha fırtınayı görüyoruz. Yani, e, Fed yetmiş beş baz puan faiz arttıracak. E, Aralık'ta ne yapacak? O soru işareti. E, enflasyonu düşüremiyorlar. Düşüyor ancak hani beklentinin üzerinde gelmeye devam ediyor. E, çünkü A B D tarafında özellikle, e, enflasyon tarafındaki sert yükseliş bir tık daha, e, yatırımcıları, e, negatif olarak etkiliyor.
Evet, dediğin gibi piyasalar bir miktarda e, Fed, enflasyon, e, A B D verilerine odaklandı. Ne yazık ki uzun süredir de biz de yayınlarımızda bahsediyoruz. Şu anda e, finansal piyasalara korele hareketlilikler devam ettiği için biz de bu verilere, kripto para piyasasına da dikkat etmek zorundayız ve e, bunları da e, dikkatle incelemek ve analiz yapmak zorundayız diye düşünüyorum. E, şu anda bir ayrışma söz konusu değil geleneksel taraftan. Ee, Saadettin, eklemek istediğin farklı bir konu var mı?
Sadece şeye bir vurgu yapayım tekrardan. Şimdi yenileyince karşıma düştü. E, A B D tarafında faiz beklentisi, e, yetmiş beş baz puan artık kesin. Artık bir kısımda yüzde dört olarak, e, yüz baz puana kaymış gibi gözüküyor.
Evet. Yüze
Yine önümüzdeki dönem için önemli bir, e, gösterge olacaktır bizim için.
Evet, orada bir miktar daha yüz baz puana da artık yer veriliyor. Ee, çok teşekkür ederim değerli bilgin için. Çok güzel bir yayın oldu. Ee, elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık e, veri akışını.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir yayındı.
E, elimizden geldiğince Bitlo araştırma uzmanı Saadettin Kerim ile birlikte piyasalardaki güncel görünümü ve A B D enflasyon verisini değerlendirmiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.